Bir Instagram sorumuz var. İzleyicimizin sorusu hocam şöyle. Beyza Hanım soruyor.
Evet efendim.
Merhabalar hocam. Annem zekatını ve sadakasını sokak hayvanlarına mama olarak veriyor. Kabul olur mu acaba?
E bir kere zekat e, Müslüman fakirlerin hakkıdır. Müslüman fakirlerin hakkı. Yani sokak hayvanlarına yedirmek, içirmek, onun da mükafatı olur mu?
Sadaka.
Elbette sevaptır yani. Ee, bir, bir, susuz bir köpeği sulayanı sevgili Peygamberimiz cennetle müjdeliyor. Kedisinin açlıktan ölmesine sebep olan, kediyi aç susuz bırakıp da ölmesine sebep olan kişiyi de e, cehennem yolcusu diye haber veriyor sevgili Peygamberimiz. Yani demek ki sokak hayvanlarını yedirmek, içirmek, e bunlar sevaptır ama zekatla ilgisi yoktur, olmaz. Zekat Müslüman fakirin hakkıdır.
Evet, sokak hayvanlarına mama olarak e, zekatı veremeyiz ama.
Verebiliriz. E, o, o da sadaka olur, ondan da sevap kazanırız ama zekat olmaz.
Sadaka olur. Zaten ikisini sormuş. Diyor ki zekatını ve sadakasını diyor.
E, ama sadaka olur tabii.
Zekat olmuyor, sadaka oluyor. Zekat verilemiyor. Ee, Özlem Hanım yine soruyor. Hocama bir sorun var Muhsin Bey. Gusül abdesti alırken, burnumuza su çekerken genze kadar gitmesi zorunlu mu? Bu konuda vesvese yaşıyorum. Genze kadar gitmese bile gusül abdesti kabul olur mu?
Yani gusül abdesti üç kere ağzımıza, üç kere burnumuza suyu veririz. Bütün vücudumuzu yıkarız, guslümüz tamam olur. Yani e, burada da vesvese, vay genzime kadar vardı mı varmadı mı? Herhalde varmadı. Bir daha yapayım. Yok, böyle, bu, bu vesveselerde e, kapılmak doğru değildir ya. Evet.
Gusül abdesti ile ilgili sorular vardı. Onlardan birkaçı tabii çok mesaj geldiği için tekrar yollarsanız mesajları iyi oluyor.
Evet.
Altta kalıyor bazen. Yeri gelmişken sorayım hocam. E, Doğru ve sünnete uygun gusül abdesti nasıl alınır? E, Kafamız karışıyor. Herkes gusül abdesti konusunda bir şeyler, farklı şeyler söylüyor demişti bir izleyicimiz, az evvel gördüm. Neler söylersiniz?
Efendim, gusül abdesti yapacağım yere sol ayağımla girerim. Avret mahallini önce bir yıkarım. Ondan sonra da ellerimi yıkıyorum. Üç kere ağzıma, üç kere burnuma su veriyorum. Kollarımı, yüzümü yıkıyorum. Sonra da bütün vücudumu yıkıyorum. Eğer ayaklarımı yıkayacağım yerde su birikiyorsa ayaklarımı yıkamayı çıkarken sonra sonraya bırakıyorum.
Sonra.
Yok birikmiyorsa mesele yoktur. İşte sünnete uygun bir gusül bu şekildedir ya.
Evet.
Evet.
Ve bu aldığımız gusül abdestiyle namaz kılabiliriz.
Namazı kılarız tabii. Tabii, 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 tabii.
İbadetlerimizi yapabiliriz. Tekrar abdest almamıza gerek yok.
Evet.
Ee, Muhsin Bey hayırlı yayınlar demiş izleyicimiz. Niğde'den Selda, ailem için hayırlı helal rızık kapıları, sağlık, sıhhat, evimizin bereketli olması için, e, sofra, sofralarımızın bollaşması için hocamdan dua istiyoruz.
Yüce Rabbimiz Er-Rezzak ismi şerifi hürmetine helal ve bol rızıklar ihsan eylesin ve lütfettiği bunca nimet karşılığında da şükran görevini yapabilen bahtiyar ve mübarek kullarından eylesin.
Ne güzel. Amin. Amin. Niğde'ye buradan bir kez daha selam yollamış.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.